Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir konumuz var ve iyi bir konuğumuz var. Adele. Adele hoş geldin öncelikle.
Merhaba.
Videomuzda bugün Adele de olacak. Peki bizim konumuz ne arkadaşlar? Konumuz şu. Erkekler ve kadınlar için kalça antrenmanından, hareketlerinden bahsedeceğiz ama olay sadece kalça olayı falan değil bu videoda. Genel bir sohbet yapacağız. Hareketleri gösterme esnasında böyle işte psikolojik, bu sporda yeni başlayanlara şu bu falan. Böyle ortaya mix karışık bir menü yapacağız videoda. Evet, sizleri bekletmeden ufaktan bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar geldik şöyle bir alana. İlk olarak Adele, sen mesela e, bu kalça antrenman, kalça geliştirme antrenmanları yaparken hangi hareketleri yapıyorsun? Bana bir söyle, biz de bir üstünden geçelim bakalım, millete bir anlatalım. Senin tavsiyen ne olur mesela?
Tabii ki sevdiğim hareketler squat, hip thrust, e, dumbbell sumo squat ve Romanian deadlift.
Hı hı. Bu kadar. Başka yapıyor musun hiçbir şey böyle ekstra?
Ee,
Cila mila böyle. Hani bunlar şimdi kalçayı çıkarır. Güzel hareketler. Hani böyle bir cila böyle son vuruş bir şeyler var mı?
e, tabii ki kickback yapıyorum.
Böyle. Ha, gluteus.
Ee, Bulgarian split squat seviyorum.
Bu arada şey, tra, tra, translate yapayım arkadaşlar. Diz üstünde bam bam arkaya olan hareketten <laughs> bahsediyoruz. E, translate yapayım. Şu an millet diyor ki o, o ne lan falan diye, diyenler olabilir.
E, lunges çok seviyorum.
Lunges.
E, Bulgarian split squat da yapıyorum ama biliyorsunuz.
Lunge. Tabii şu an e, Türk kardeşlerimizin kafaları hocam ne diyor bu yani hareketlerin bir şey yok mu falan hepsini göstereceğiz. Sıkıntı yok. Ufaktan o zaman bir e sen bir yap bakayım şu squat'ı nasıl yapıyorsun mesela. Bir görelim. Gel sen kaç kilo squat çalışıyorsun? A elli kilo kaç tekrar yapıyorsun?
elli kilo ile çalışıyorum. sekiz tekrar. E, kilo arttırarak e, sonra tekrar, evet.
Öyle gidiyorsun büyütmeye. Zaten squat arkadaşlar aslında kalça hareketi bile diyebiliriz. Çok iyi aktivasyonu var. Adele arkadaşlar üç saat antrenman yapıyor. Mesela hiç yorulmuyor musun Adele? üç saat mesela kız salona girer beşte. altı, yedi, sekiz kolay gelsin. Ve sekiz, üç saat kimseye sohbet etmez mi? Mesela hani ne oluyor? Enerji herhalde bitmiyor yani. Hani daha da şey oluyorsun.
Bitmiyor, sadece yükseltiyor yani. O bakımı
Ha lak lak da yok. Na, Instagram'da falan mı takılıyorsun yoksa ne yapıyorsun biz?
yok.
<laughs>
Bazen böyle e, dinleniyorum işte, esnemi, esniyorum, stretching yapıyorum. Yani hep antrenman yapmıyorum.
Stretching ha. Meditasyona dalıyorsun oradan oradan.
Aynen, meditasyon da gördüm.
Ha.
<laughs>
Hadi bir görelim squat'ını.
Ayaklar omuz hizasında olacak. Barı boyuna almıyoruz. Biraz aşağıya bakıyoruz ve e, dizler ayak parmakları geçmeye, geçmeyerek yapacağız.
<laughs> Ya pardon yanlış anlaşılmasın. <laughs> Hayır bir dakika bir dakika. Hayır ben bir dakika bir dakika.
Ama niye benim aksanıma gülüyorlar?
Hayır ben şivesine gülüyorum abi. Şey böyle komiğime gidiyor, <laughs> anladın mı? Ne anlattın? Bacaklardan tamam bir daha.
Tamam.
<laughs> Komiğime gitti, odaklanamadım da kusura bakma.
Bacaklar <laughs> omuz hizasında.
Ya sen beni boş ver ya bizde.
<laughs> Sen çekme, dur.
Yok çek çek çek. <laughs> Arkadaşlar üst trapezinizi almak daha iyi e, bu formda. Buna dikkat edin. Evet devam edelim.
Ee, dizler o ayak parmakları geçmeyecek.
Kadınlar genelde bu hareketin hastası bu arada. Biliyorsun.
Evet, ben de bayağı seviyorum.
Hani ama biz de seviyoruz yani. Böyle tek cins hareketi değil.
Tabii ki.
Biz de, biz de bayılıyoruz yani. Ama işte bende dizleri geçiyor boydan kaynaklı.
Sumo
Direkt de bu üst, tabii üst bacak kemiği uzun ya.
normal. Hafif geçebilir aslında.
Kaderimizde bu da varmış.
Yani çok etkili compound bir egzersiz olduğu için herkes seviyor.
E tabii sağlam işte ama arkadaşlar dikkatli olun. Bana bir şey olmaz falan demeyin. Beli kuvvetli yapın. Dikkatli olun, sıkıntı olur.
Evet.
Evet, istersen bırak bir. Yani bu squat iyi bir hareket hani e, ama sakatlamaya da açık bir hareket, onu da söyleyelim. Hatta bir de harekette diğer ekleyeceğimiz şu kalçayı geri atma olayını anlamanız çok önemli. Yani harekete başlarken sporu yapan kadın yapamaz. yüzde doksan dokuzu şöyle başlar. İlk defa yapan bak. Gördün mü?
Evet.
Bu değil yani. Hani kalçayı geri vermeyi anlaman lazım. Olay o aslında. Şimdi sen ilk hareketinde bunları yaparsın.
Evet.
Mesela kadınların birçoğu yeni başlıyor. Ne önerir? Hani onlara mesela tavsiyen olur mu? Hani sen şununla başla diyebileceğin.
Ee, tabii ki
Hani kendi tecrübenle de dinlemek isteyebilirler senden çünkü.
hafif dumbbell'larla squat yapmak daha güzel olur tabii ki de.
Hı hı.
Çünkü biraz korkutucu geliyor herkese.
Ponçikler için şöyle.
Evet. Ee, O zaman yani istediğiniz kiloda dumbbell alıp squat yapabilirsiniz. Çok tekrarla.
Çok tekrarlar.
Ha, hem de lastik de olabilir.
Şimdi ben anlatıyorum. Ben anlatınca kadınlar beni dinlemiyor. Çünkü niye? Böyle vahşi görünüyorum, anladın mı?
Evet.
Dövme falan, kas, bakışlar sert. E diyor ben, ben böyle olurum falan, korkuyorlar ama bir kadın anlattığında benim anlattıklarım anlat, ona inanırlar, anladın mı? Hani kadınlar ona dikkat ediyor.
Evet.
Erkekler için de beyler kalçası olmayan adam beğenilmez, bak unutmayın. Ben delikanlı adamım, kalçayla <laughs> işim yok demeyin. Şaka yapmıyorum, ciddiyim. Hakikaten öyle, büyük bir tavsiyem size. Kalçayı büyütün. Yapacağınız squat olabilir, leg press olabilir. Ee, burada tabii şurada var, gösteririz. Yani daha böyle bacakları yukarı alarak leg, yukarı alarak leg press yapabilirsiniz kalça aktifliğini falan arttırmak için. Bu bahsedeceğimiz bir birçok şey, yani bir şeydi. Hani zaten otomatik biz kadınlarla da aynı idmanları yapıyoruz aslında. Kalçayı biraz daha büyütebilmek için.
Tabii ki. Evet.
Ama onlar biraz daha detay çalışıyor. Mesela biz iki tane kalça hareketi yapsak yetiyor bize. Direkt büyüyor.
Aynen.
Ama siz biraz daha büyüt, hani şekillendirmeye falan tam oraya odaklanıyorsunuz.
Tabii ki bizim için kalça çok önemli olduğu için.
Ha biz kolcuyuz. Bizim, bizim için de kol önemli mesela.
<laughs> Tabii.
Biz de kola haftada mesela Sefa beş hareket yapıyor ama niye bir şey olmuyor? Yemiyor çünkü. <laughs> Evet, yani ilk bahsedeceğimiz bu. Şimdi ikinci hareket ne diyordun?
Ee, hip thrust çok seviyorum.
Ha, hip thrust bak efsane.
Aynen.
Birkaç videomda da çekmiştim daha önce. İyi, o zaman bir hip thrust'a geçelim arkadaşlar ufaktan.
Evet.
Hadi bir o tarafa doğru ilerleyelim. Serbestte mi yapıyorsun, Smith Machine'de mi?
Genelde Smith Machine ile yapıyorum ama serbest de olur.
Ha, Smith Machine daha çok seviyorum ben hip thrust'ı bu arada.
Daha kolay oluyor çünkü.
E bir görelim. Buyurun.
Tabii.
Tabii yabancı kelime söylerse ben translate görevlisi olarak burada çevirmen uzman. Halledeceğiz.
Önce kaldırabilmek için tabii ki de bu pozisyonu alacağız arkadaşlar. Daha kolay kaldırabilmesi için. Sonra hafif yukarı kaldırıyoruz kendimizi. Orta sırt bench'te olacak. O baş oraya bakacak.
Ayaklar omuz hizasında hafif indiriyoruz. Yukarıda kalçayı hafif sıkıyoruz.
Güzel.
Fazla yukarı geri çıkartmaya gerek yok. Tam böyle bir line oluşturun.
Şey diyeceğim, Türkçe atmak zor oluyor değil mi böyle? Hani yanlış bir şey söylemeyeyim falan olayı var ya.
Evet, biraz olabilir, evet.
Devam. Bu arada gerçekten hip thrust hakikaten kalçayı büyütüyor. Mesela ben bacak antrenmanlarında bir dönem şey yapmadım arkadaşlar.
Evet.
Böyle çok kalça odaklı çalışmıyordum. Ee, sonra dedim ki lan şu hip thrust'a falan bir girelim artık ufaktan. Direkt benim kalçalar toparlanmaya başladı. Yani çok iyi aktivasyonu var ama beli koruyacaksınız. Ya çok iyi bir hareket. Mesela yeni başlayanlar yapabilir mi? Hani bu belki zor gelir ee, ama dumbbell'la falan al, alayım yoruldun artık.
Küçük dumbbell.
Ver, ver.
Evet.
Oh, yeni başlayan insan da yapabilir ama ya ben ne diyorum mesela şey demeyin.
<laughs>
Ya bu hareketi çok hor görmeyin. Gerçekten hani bir böyle bir iki üç ay yaptığınız zaman çok farkı var ya. Çok çok iyi
Kesinlikle en güzel hareketlerden biri, en sevdiğim hareketlerden biri.
çok iyi etki yapıyor. Yani mesela ben şeyi de görüyorum salonda. Kızlar hiçbir şey yapmaz, sadece bunu yapmaya geliyor.
<laughs> Evet, hip thrust.
<laughs> Bizde şey, bizde nasıl arkadaşlar sadece curl yapmaya gelenler var. Kızların da o versiyonları var.
Aynen, hip thrust.
Yanlış yanlış anlamasın kimse. Şimdi bunu da anlattık. Üçüncü hareketimizde ne var bizim?
Dumbbell sumo squat yapalım.
Ha, dumbbell sumo squat da çok baba yiğit bir hareket. Ama mevzu orada tek kalça değil. Bacağı da e, iyi hedef alıyor. Şunu bir koyalım. Gidelim şöyle. Kaç kilo alacaksın?
Ya hafif kiloyla yapalım göstermek için.
Bir al kafana göre seç bir tane ya.
on kilo alalım. Şimdi
Şey var mesela. Bak millet şeyi çok merak ediyor.
efendim?
Sen tabii şimdi sporcu bir kadınsın. Ama spor yapmayan birine de sormak lazım bunu. Mesela bir erkeğin, mesela erkek çok merak ediyor bunu. Bir erkeğin, mesela vücutlu erkek iyi görünür.
Tabii.
Ee, kötü görünür dedirtmem. <laughs> Zaten de. Ee, ama vücutlu erkeğin ne kadar iyi görünüyor bir kadın olarak? Yani han, hangi seviyesi? Hani fit olanı mı, fitin üstü mü, daha bodybuilding tarzı mı?
Ee,
Yoksa karın kası, plaj mı vesaire vesaire. Ya bunu soruyor değil mi herkes?
bence en iyisi,
Şu Sefa da merak ediyor. <laughs> Sefa da merak ediyor. Ne diyorsun bir kadın olarak, bir tarafsız baksan?
ya bana göre en iyisi fit olmak, yani çok abartılmış bodybuilder olmayacakmış. Yani doğal bir fitlik olacak.
Olacak.
Evet, doğal bir fitlik en iyisi.
Doğal bir fitlik olacak. En iyisi diyorlar. Yani böyle mutant hesabı.
Aynen, tabii ki.
Ulan biz de mutant seviyoruz hani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani işte diyorum ya biz bazen görmüyoruz hani nasıl gör.
Tabii ki.
Şimdi mesela millet böyle görmeye çok alışık olmuyor arkadaşlar. Mesela insan şaşırıyor lan çok büyük diyor falan. Biz diyoruz ki niye bunlar beğenmiyor? Ama aslında hiç görmüyorlar yani. Göze alışkanlık da az bizde biraz yani.
Evet, alışkanlık.
Çünkü biz kendimizi her gün canavar gibi görüyoruz veya salon spor salonuna gelenler alışık. Ama millet alışık değil falan spor yapmayanlar.
E, bir de ne kadar yaparsan hep yetersiz geliyor zaten her şey.
Neyse. Ko- tabii tabii tabii.
Devam istiyorsun.
Şimdi e, burada görelim.
Bacaklar geniş olacak, ayaklar dışarı bakacak, dizler de ayaklar olduğu tarafa bakacak. Aldık dumbbell'ı, kalça ile hareketi başlıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsun?
İki sene yapıyorum.
İki sene. Şimdi mesela şey var.
Yani.
Tabii bu harekette arkadaşlar bu arada kalçayla başlamak yine önemli dediğimiz gibi.
Evet.
Ve şuranın yere dikey olması lazım. Yani şu ayarı yaparken bura dikey olacak. Dizler de içeri bükülmeyecek. Dumbbell da size yakın olacak. Mesela kadınlar diyor ki, mesela ben bunu anlatıyorum anlatıyorum. Dilimde tüy bitti artık. Diyorlar ki ya hocam işte spor yapacağız da çok büyürüz, kaslanırız, korkuyoruz. Ne diyorsun onlar için biraz daha?
Asla büyümezsiniz. Hatta büyümek için çok çok fazla spor yapmanız gerekiyor. O da on sene sürer. Ve hem böyle kaslar sıkarak yürümüyorsanız erkek gibi gözükmeyeceksiniz zaten. Sadece sıkı gözükeceksiniz. Yani vücudunuz çok güzel olur.
Bak beni dinlemediniz, umarım dinlersiniz, <laughs> dinlersiniz artık.
Kesinlikle ağırlık çalışın. Ve daha da çok yağ yakarsınız bu arada ağırlık çalışırken.
Evet, çalışmalar lazım. Zaten kas, yani bu erkekler için de aynı. Mesela bizim toplumdaki çoğu kişi kas geliştirmektense, kadın erkek fark etmez, yağ yakmaya odaklanıyor. Bak şimdi senin kas kütlen bir artsa zaten, kadında da erkekte de metabolizman hızlandığı için, metabolizman hızlandığı için sen o kadar kolay kilo veriyorsun ki sonrasında.
Metabolizma hızlı.
Bu göz ardı, göz ardı ediliyor arkadaşlar.
Tabii ki.
Zaten metabolizma hızınız iyi değil diye kilo verirken çok zorlanıyorsunuz. Alt göbeği verirken aşırı eziyet çekiyorsunuz vesaire vesaire.
Aynen.
Mantık metabolizmayı hızlatmak. O zaman çok basit zaten her şey.
Tabii ki.
Onu, onu anlatmaya çalışsak, hani onu yapsak çok daha iyi. Şimdi bu da bitti.
Tabii ki.
Son bir hareketimiz vardı. Neydi?
Romanian deadlift.
Deadlift. Ben çok deadlift seven biri değilim ama uyum...
Biraz zor bir hareket. Onu öğrenebilmek için bayağı zaman sürdü ama çok etkili.
Şuraya bir geçelim. Ya zaten şimdi bel, biz bunu önceki sakatlık videomuzda falan da işledik. Böyle bel kuvvetiniz iyi olmadan deadlift formlarına falan yaklaşmayın arkadaşlar. Önce bir
Tabii ki yani hem üst vücutta çalışmanız gerekiyor bu hareket için.
çok aramızda iyi bir ilişki yok bu deadlift'le.
<laughs> Sen yapmıyor musun?
Kişisel kişi kişisel olarak çok birbirimizi sevmediğimiz için buyurun siz yapın, ben bench press'e doğru <laughs> bench press'e gideyim ben.
<laughs> Yapmıyor musun deadlift'i?
Yok yapıyorum arada da deadlift'le çok bana...
Ama güzel, etkili bir hareket.
<clears throat> Şimdi benim mesafe uzun anladın mı? Bak ben mesela bir doksan beş civarı boyum var. Yani ben buradan aşağı inene kadar çok zaman geçiyor.
Anladım.
<laughs> omurgaya, omurgaya yük, ben yani ben de boydan, mesafeden dolayı omurgaya yük çok biniyor. Çok doğru da yapsam boy, boy ama şeyi var ama tabii bunların hepsi bahane aslında.
Hmm, evet.
Yapmak isteyen adam yapar. Ben şu an bahane üretiyorum biraz da. İşin makarasındayım. Arada bir yaparım. O güzel oluyor. Evet, görelim.
Ee, şimdi ben bu hareketi yapacağım ama anlatması biraz zor çünkü hareket gerçekten zor ve ben yaparken yardımcı olursan güzel olur.
Ben de yani ben anlatayım şey olarak.
Evet, olur.
Ah be, yine kaçamadık deadlift'te. Neyse. Bir o zaman önce bir yakınlaş biraz bara, yakınlaş. Şimdi arkadaşlar buradan e, bara alırken böyle uzakta almayın. Bir aldın yakinen. Aldın, gel geriye.
Heh, gel geriye. Şimdi bir deadlift'in böyle tutuşu var. Bir de bir avuç içi öne bakacak var. Güven tutuş diyoruz buna. Burada yine bacaklarınız, bakın dikkat edin, kalçayla omuz genişliği arasında. Amaç ne yine? Videodaki ilk dediğimiz gibi harekete kalçayla başlamak. Her zaman yani bu tip formların hepsinde kalçayla başlayacaksınız. Şimdi bir başla bakayım kalçayı geri atarak. Heh, tamam. Şimdi bu tarz, deadlift'in bu tarzında dizlerin biraz aşağısı yetiyor aslında. Yani o buradaki ana hedef arka bacakla kalça bölgesi. Buradaki ana hedef e, kas gruplarımız daha çok. Bir de şu bar var ya. Şu bar bakın düz bir çizgide inip çıkacak. Yani dans ettirmeyeceksiniz böyle. E, dikkat etmesi gereken şeyler bunlar. Mesela burada şu an mesela kendini izliyorsun. Mesela hafif bir boynun kasılıyordur belki. Çok hafif belki. Mesela böyle e, ben çok böyle güzel seksi bir deadlift yapıyor muyum diye kendinizi izlerseniz boynunuzda bir sıkıntı <laughs> olabilir. O yüzden şu boynu çok kasmayın şöyle. Biraz aşağı böyle rahat bırakın yani. Onu da söyleyeyim. Çoğu harekette böyle. Devam. Tamam, kaç tekrar oluyor yorulmadım mı?
<laughs> Ben hiç yorulmam. Evet, seviyorum.
Tabii, tabii bu, bu, bu boş barla tabii yorulmaz.
<laughs> Evet.
Boş barla, <laughs> boş barla nasıl yorulmaz?
<laughs> Genelde elli yapıyorum tabii.
<laughs> Boş bar. Boş bar. Ha tamam. Ve şey yapma, had, haddini bil diyor yani şu an. Yani şunu demek istiyoruz. Bunun tabii birçok varyasyonu var ama bunlar spor salonundan çok yapılan şeyler.
Tabii.
Mesela sen mesela bu kesinlikle yeni başlayanlara tavsiye ettiğim bir şey değil. Senin de değildir büyük, büyük ihtimalle.
Yani yeni başlayanlara tavsiye etmiyorum tabii ki.
Evet. Arkadaşlar biz bu videoda Adele bize böyle spor salonunda gerçekten kadınların da erkeklerin de yaptığı birçok favori hareketi seçti. Hani, hani sadece kalça içini geçin. Bacak hareketlerin bacak olarak da hepsi uygulanıyor zaten neredeyse. Çok sevilen hareketler. Ama biz hani bu video sadece böyle tek kadınlar için değil, erkeklerin de işine yarayacak. Bunun dışında işte farklı muhabbetlere girdik biraz.
Evet.
Ee, Adele sağ olsun bizi kırmadı. Geldi videoda. Diye bir şey demek ister misin video kapanmadan önce?
Herkese e, iyi antrenmanlar diliyorum. Sağlıklı kalın.
Güzel. Adele'i bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendi de sporla ilgili videolar çekiyor. Emek veriyor yani hem TikTok hem Instagram hesaplarında. Evet, umarım video işinize yarar. Bir dahaki videomuz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.